Değerlerimize bir yenisini daha eklemek ve Erkent sitesini yeniden depreme dayanıklı ve kaliteli bir şekilde inşa etmek istiyoruz. Dürüstlük, kalite ve sürdürülebilirlik bizi temsil eden temel değerlerimizdir. Artı Değer Anonim Şirketi üstlendiği tüm taahhütlerini yerine getirmiş ve binlerce konutu sahiplerine teslim etmiştir. Toplu Konut İdaresi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı gibi kamu kurumlarının yanında bankalar nezdinde de itibar gören, öz sermayesi son derece güçlü bir inşaat şirketidir. Şirketimiz kurumsal kültürü olan geniş inşaat ekibi ve güvenilir iş ortaklarıyla kocaman bir ailedir. Oluşturduğumuz ortaklık yapısı ile güç birliği yaptığımız Dekatek İnşaat Şirketi ile birlikte güvenli, konforlu, kalite ve estetik unsurları bir araya getiren marka konutlar inşa ederek bilgi birikimimiz, yüksek inşaat kalitemizle bölgeye damgamızı vurmak istiyoruz. Temel prensibimiz proje almak değil, aldığımız projeyi teslim etmektir. Bu hedef doğrultusunda Erkent sitesinin kentsel dönüşümü ile ilgili olarak tüm kat maliklerinin azami memnuniyetini tesis ederek birlikte kazanacağımız bir projeyi hayata geçirme temennimizi iletir. Saygılar sunarım. Nazım Karakoç. Artı Değer İnşaat Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı. Bu kısa girişten sonra projenin tanıtımı ile ilgili sözü Dekatek İnşaat'ın sahibi ve yetkilisi İnşaat Mühendisi Zafer Değer'e veriyorum.